Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle nereye geldik? Neydi lan?
Çokolaps.
Oğlum Arkadaşlar şimdi harikulade zam bir
Çokolaps arkadaşlar. Arkadaşlar Yağız Giray şu an bir şey deneyecek. Dene koçum. Fırla.
Yok olmadı, dur tekrar.
Yağız Giray. Yağız Giray. Gizlice ben şu aşağıya giriyorum.
Oğlum ben de mi girsem?
Ben bekle. Ben ilk bir ben gireyim. Arkadaşlar sakın kimseye söylemeyin.
Arkadaşlar ben girsem mi?
Gir, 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 gir.
Yok yok.
Ya hiçbir yer. Ya
Ben şu en küçüğe girsem.
Tamam bak.
Abo, Polik.
Yağız Giray. Ay, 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 arkadaşlar. Aa.
<laughs> Ya ödümü patlattım.
Ya. Yağız Giray şimdi kayıyorum, izle. Bekle sen bir arkadan kayma Yağız Giray. Lan lan ay. Ay Yağız Giray arkama otursana be. Arkadaşlar bizim halimize bakın. Aa!
Hadi.
Oha nasıl kayak? Kayak oha.
Ne oluyor?
Oha ay. Şimdi ben geliyorum. Aa!
Hayvan. Şimdi ben geliyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi challenge'larımız olacak. Yağız Giray. Burada, şurada, şurada. Burada Spider-Man hareketi yap. Bekle, bekle, bir bekle.
Hayır.
Arkadaşlar eğer Yağız Giray burada Spider-Man hareketi yaparsa şu kırmızı direkle videoyu beğenip abone olmayı, yani videoyu beğenin, tamam mı? 3, 2, 1 Yağız Giray yap.
Yapamazsam abone olun.
Aynen. Oha yaptı. Ayaklarını koyuyordun ya şuraya. Şu kırmızı yere.
Tamam da ben Spiderman gibi gidiyorum. Oha.
Bir daha yapsana, bir daha yap.
Böyle arkadaşlar. Lan, lan, ne?
Yaptı. Şimdi de ne yap biliyor musun? Zıplayarak kaydıraktan in.
O ne oğlum?
İlk önce zıplayarak ineceksin.
Oo,
Zıplayacaksın. Oha. Evet. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar sizin için şuraya gireceğim. Aç Yağız Giray.
Tamam açıyorum. Arkadaşlar biz bunu video çekmeden de girdik aslında.
Aç Yağız Giray.